Oğlum.
Anne neredesin? Sesin niye böyle geliyor senin?
Yaralandım.
Ne?
Evin aşağısındaki parktayım. Hazal yaptı.
Nasıl? Çabuk ambulans haber ver, aşağıdaki parka gelsin çabuk. Alo. Alo anne, orada mısın?
Oğlum. Bu sefer annen ölüyor. Sana söylemem gereken bir şey var. Telefonu sakın kapatma.
Tamam tamam bak kapatmıyorum telefonu, sen enerjini harcama şimdi. Geliyorum ben, tamam.
Aslında annen seni çok sevdi. Seni düşünmediğim bir gün bile olmadı. Bu kadar kötü bir anne olduğum için çok özür dilerim oğlum.
Anne sus.
Oğlum, seni bıraktım. Çünkü böyle bir anneyle büyümen haksızlık olurdu.
Bak ben sana kızmadım, kırgın dedim. Geçecek hepsi, tamam mı? Sakin ol.
Oğlum. Oğlum. İyi bir ailen olsun istedim. Beni öldü bil istedim. Böyle mutlu olursun sandım.
Annem sus tamam.
Oğlum. Beni unutma. Annen seni çok sevdi.
Ya vedalaşma, dayan tamam mı? Bak geçecek hepsi, geldim neredeyse.
Affettim de.
Annem konuşma böyle, vedalaşma diyorum sana.
Affettim de.
Affettim, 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 tamam affettim. Anne neredesin? Bak bir şey söyle, geldim ben.
Özür dilerim annem. Bu sefer sadece senin için yaptım.
Bak geldim. Neredesin anne? Anne orada mısın? Bak geldim. Etrafta ne var? Anne orada mısın? Etrafta ne var? Söylesene. Geldim anne. Geldim bak. Anne.